Merhaba sevgili yarışseverler. 29 Ekim Perşembe Cumhuriyet Bayramı'nda sizlerle birlikteyim. Hepimizin bayramını kutluyorum sevgili dostlar. Bugün Ankara yarışlarında elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 9 koşulu bir program var. Ankara yarışlarında, Cumhuriyet Bayramı'nda ilelebet daim kalacak Cumhuriyet'te sevgili dostlar. 9 koşu izleyeceğiz bugün. Bakalım hep birlikte heyecanı yaşayacağız. 4. koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak. Ben de size elimden geldiğince onu yorumlamaya çalışacağım. 3. koşuda da değerli dostlarımız, yedili plase oynayan dostlarımız için şanslı olabilecek, yedili plasede ilk ikiye girebilecek bir ismi paylaşacağım. Dün bildiğiniz üzere İstanbul'da yarış heyecanı vardı. Akşam saatlerinde yağmur bekleniyordu ama pek de yağmadı. Yarış heyecanında da Hışman Çizik şov yaparken Ahmet Çelik de zaman zaman gösterdiği form düşüklüğünü bir kez daha bizlere gösterdi sevgili dostlar. Özellikle Balalayka yarışı bana sorarsanız tam bir faciaydı. Zaman zaman Ahmet bunu yapıyor sevgili dostlar. Baktığınızda çok büyük bir jokey olduğunu zaten ispat etti kazandığı gazi koşularla ama koşularıyla. Ama bu çok kötü at finişleri artık bize mi denk geliyor? Yani yarış severin herhalde çoğu bıkmıştır bu işten. Kuponunuza tek atsanız olmuyor, kuponunuza yazmasanız olmuyor ama bugün Balalayka'yla inanılmaz bekledi sevgili dostlar. Üstüne virajda yürüyeceği yerde yerini alamadı, içeri kaçtı. Bunun gibi birçok örnek var ama yazıktır yani %60 bir AGF ki biliyorsunuz Ahmet geçtiğimiz yarışlarda Balalayka'yla 600 ile 800 arası yarışı koparıyordu. Bugün 600 ile 800 arası adeta treni bekleyen bir arkadaşımız, bir kardeşimiz vardı. Nasip kısmet. Her zaman söylüyorum, at yarışı bitmez. Bazen hisle oynayacaksınız. Benim bir değerli dostum var. Balalayka yarışında düşlemi tuttuğunu söylemişti. Ben de ona dedim ki devrilirse, startta da dedim 50 metre kalırsa o zaman Oğuz Boylu kazanır dedim. Ama bugün Ahmet'i düşünemedim ben. Yapacak bir şey yok. Belki de atın gücü yoktu, bilemeyiz. Ama benim gördüğüm pek iyi binmedi sevgili dostlar. At yarışında bu var. Yeri geldi Halis abi de binemedi. Selim abi de binemedi. Mehmet de binemedi sevgili dostlar. Yıllarca izledik. Sevgili Yalçın abim de binemedi. Yeri geldi ona da kızdık. Bunun nice örnekleri yıllardır var. Ben 92 senesinden beri şu kağıda bakıyorum. Kendim de iyi hatırlıyorum sevgili dostlar. Hani mecmua denildiği zamanları da biliyorum. Hani o yüzden at yarışı bitmez. Yeter ki bütçenizi aşmayın. Bugün Kazanırsınız, yarın kaybedersiniz ama bu işten keyif alarak yaparsanız o zaman da heyecanı çıkar. Bırakamıyorsunuz da yani at yarışını bıraksanız o sizi bırakmıyor. Benim babam inanın 30 senedir at yarışını her gün bırakıyor desem yeridir. En azından haftada bir kere birine kızınca bırakıyor sevgili dostlar. Geçen Long Runner Kuzey Kafkasyalı'yı geçti. Kuzey geçti Long Runner'ı. O gün yine altılıyı bıraktı. Bugün baktım Diyarbakır yarışı oynuyor sevgili dostlar. Ne demek istediğimi anlayın. Heyecana yaşayın ama heyecana kapılmayın sevgili dostlar. Bütçenizi de aşmayın. Yarın Ankara yarışlarını izleyeceğiz bildiğiniz üzere. Zaman zaman yine sohbetler ederiz. Yarın bir daha söylüyorum, Cumhuriyet Bayramımız sevgili dostlar. Bakalım belki bize şans getirir. Atamızın bize armağan ettiği Cumhuriyet'teyiz sevgili dostlar. Ankara yarışlarında 3. koşuyla birlikte heyecan başlayacak. Ben de elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını duymak isterseniz 0553 425 59 30. Şunu unutmayalım, her gün altılı ganyan bulmuyoruz sevgili dostlar. Benim oradaki yaptığım sadece en önemli iş yarışları daha yarışlar koşmadan koşturuyorum. Dostlarıma anlatıyorum. İsteyen oradan istediğini alıyor, kuponunu oluşturuyor sevgili dostlar. Elbet bir şablon paylaşıyorum, kontraları anlatıyorum. Herkes inandığını yaptığında zaten bir gün birileri de kazandığında hep beraber mutlu oluyoruz. Kaybettiğimizde de üzülüyoruz. Ankara'da 3. koşuyla birlikte Yedili plase heyecanı başlayacak. Yine bir facia yaşadık geçtiğimiz hafta, biliyorsunuz ilk ayaktaydı. Doru Yiğit, o gün yine Ahmet Çelik vardı üzerindeki 600 ile 800 arasını elini oynatmadan gelen, bir anda atı iteceği yerde atı geri çeken bir Ahmet Çelik izledik. O gün ne oldu ne bitti bilemiyoruz sevgili dostlar. Ata binemiyoruz. Ata biz binmiyoruz. Ne söylesek onların gözünden yaşayamayız bu olayı. Hep boş konuşuruz gelir bana. Çünkü biz bilmiyoruz. Bakın bunu unutmayın. Zaten bu işte yanlış şeyler düşünüyorsanız bu oyunu da oynamayın, açık söyleyeyim. O yüzden ne hissettiğini o an Ahmet Çelik bilir. Belki kapanıp düşeceğini düşünmüştür. Belki nice 10 tane şey aklına gelmiştir. Ama kötü bir görüntü çizen, o gün aksiyonlarını bozan Doru Yiğit düzlükte de önü kapanınca arttıramamıştı. Bugün yeniden aslında da iyi anlaştığı birincisi Ahmet Çelik'le start alan Doru Yiğit yedili plaseden düşmemek için elinden geleni yapacaktır. Ahmet Çelik'ten kolay kolay vazgeçemezsiniz sevgili dostlar. İyi ata binerse de yazmak zorundayız gibi geliyor bana ki biliyorsunuz bugün %65'e koştu neredeyse.
Geldik günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan başlayacak. 1-5 şart dişilere mahsus mücadele izleyeceğiz Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Ön plana çıkan bana göre bir isim var. Muhtemelen liderliği Miss Pearl ve Lady Venus paylaşacak. Hemen onların peşine de Pixie ile birlikte Silent Wave gelecek ki geri planda da Hibiscus'la Sudoku bekleyecek ki tam ortada seyredeceğini düşünüyorum Ercan Çankaya'nın. Eğer Miss Pearl ile Lady Venus de birbirlerini süratlendirir, tam 800 ile 600 arası gelip yarışı çalarsa ki son yarışında biliyorsunuz Dilbağı takınca çok gösterişli bir birincilik elde etti ki elinde en az 1,5 saniye sermaye vardı sevgili dostlar. Onu kullanırsa 5 numaralı Silent Wave birinciliğin güçlü adayıdır. Dilbağı yaradı değerli dostlar. Doğru gidişatta yarış Silent Wave'e koşabilir ama siz bir at yalnız kalacak diyorsanız onu oynayabilirsiniz. Çok hızlı gidecek diyorsunuz da arkadaki bir ismi oynayabilirsiniz. Geldik 5. koşu Ihlara Vadisi koşusu. Burada da iki yarıştır kazanan, mücadelesiyle kazanan bir isim var. 3 numaralı Legend of Love. Bugün de baktığınızda yarışa çok önde sürate çıkacak bir isim gözükmüyor. O yüzden yine önlerde kalacak olan, aldığı liderliği sonuna kadar taşımaya çalışacak olan 3 numaralı Legend of Love iyi anlaştığı binicisi Gökhan Kocakaya ile etkili gelip koşuyu kazanabilir ki tercihte de Pitane yerine Legend of Love'ı tercih ettiğini görüyoruz. Bakalım 3 numaralı Legend of Love bir kez daha şanslı olacak mı? Zaten gelmezse buranın en cazip atı düşebilir. Dikkat edin. Öyle bir yarış. Günün 3. koşusu kısa vade 7. Dişilere ait mücadele. Hep eski abilerimiz ne der? Atalarımız kısa vade 7'de bomba çıkar sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin yine bir 5 şart mücadelesini izleyeceğiz. Bu sefer İngilizler. Geçtiğimiz yarışta tek önerdiğim o gün altılıyı da kolay bulmuşken o günde zor kazanan, bakın erken yürüyünce adeta dağılan sonlarda ona rağmen Gökhan'ın o zıplayıp kalkmasıyla canını içeri atan 4 numaralı Baba Ancı sevgili dostlar. Bugün yine aynı gidişatı buldu ki o gün bence erken yürüyen, son uzun işinde çok sağlıklı görünen, son idman pistindeki işinde de tatlı tutulan 4 numaralı Baba Ancı hazır High Pressure, Punch Mahal, Harunan, Eren Efendi ve gidecek olan zaman zaman Osman Baba varken arkadan da gelecek Son of the direnerek koşuyu kazanmaya yakın isim olabilirdir. İnşallah Gökhan o gün yaptığı gibi 1200 direğinde yürümeye başlamaz. Bugün 62 kilo birden çarpılabilir. Dikkat edin. Geldik günün 7. koşusu Tigem koşusu. Grup 2 mücadelede ise 2 yarıştır, hatta 3 yarıştır Bosna Hersek'i geçen bir Hızlı Ahmet var ama ben kolay kolay Bosna Hersek'ten vazgeçmeyi düşünmüyorum. Yarın Ankara'da da baktığınızda Yağmur gözüküyor ama yağmura göre yorumluyorum, hava güzel oluyor. Güzele yorumluyorum, yağmur oluyor. O yüzden artık yarın kuma alınırsa ona göre yorum bölümünde paylaşırım şanslı isimleri. 1 numaralı Bosna Hersek yeniden Selim abiyle buluştu. Yarışa baktığınızda da önde fazla bir yüksek tempo olmayacağına sebep liderliği yakın takip edip Nefertay'ın peşine düşecek olan Özak Bey ile 1 numaralı Bosna Hersek hızlı Ahmet gelmeden fotoyu bulabilir veya Selim abi tam değişik bir yarış koşup en geride bekleyebilir sevgili dostlar. Veya numaraya da çıkabilir. Unutmayın, Bosna Hersek yanında at istiyor. Yavuz sana hatırlayan olur sevgili dostlar. Onun gibi at istiyor. Geldik 8. koşu, 3 yaşlı Arapların bir şart mücadelesi. Zor koşuda en hazır at 4 numaralı Uzayan gibi duruyor idman pistinde. Dereceli işleri de var. Ayrıca Akdidem yavrusu Yoldaş'ın Yoldaşan'ın kardeşi ki o hattaki bütün kardeşler yarış yaşamına çok iyi başlıyorlar. 4 numaralı Uzayan da formda jokey İşman Çizik'le bu yarışı kazanmaya yakın ilk isimdir. Geldik son koşu kapanış mücadelesi. Zeki Tunca koşusu, yine kısa vade dişilere ait mücadele. Çok zor bir yarış. Dişiler olunca Araplar her şey olur ama 2 ay ara sonrası 3 tane yarış gören son koşusunda bugünkü jokey Mehmet Kaya ile start alan, kumda uzunda bile harika koşan, bugün tam istediği mesafeye çıkan 1 numaralı Tumbul Çiçeği geçen seneki formunu bizlere hatırlatıp bu zor koşuyla yine çevirip bizi de kurtarabilir. Mutlaka yanına bir iki tane at sıkıştırabilirsiniz inanıyorsanız sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. İnşallah şans yanınızda olur. Yazdığınızda ganyan olur. Bir kez daha hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.